Allan Pease, Sorular ve Yanıtlar. Saat 16 ile 18 arasında çaldığım her 10 kapıdan 7'si açılıyordu. 4 ev hanımı sunuşumu dinliyordu ve ikisi sünger alıyordu. Böylece 1962 yılında özellikle 11 yaşında bir çocuk için oldukça büyük bir miktar para sayılan 40 sent kazanıyordum. Bir saat içinde yaklaşık 30 kapıyı kolayca çalabiliyor ve 2 saatlik çalışma sonucunda 12 satış yaparak 2.40 dolar kazanıyordum. Çünkü ortalama kuralının nasıl işlediğini biliyordum. Açılmayan 3 kapı, beni dinlemek istemeyen 3 kişi veya almayan 2 kişi beni ilgilendirmiyordu. Bütün bildiğim 10 kapıyı çaldığım takdirde 40 sent kazanacağımdı. Yani elim kapıya her dokunduğunda sonrasında ne olduğuna bağlı olmaksızın 4 sent kazanıyordum. Bu benim için güçlü bir motivasyondu. Rastgele 10 kapıyı çal ve 40 sent kazan. Artık başarı sadece o kapıları ne kadar hızlı çalabildiğime bağlıydı. Allan Pease, Network Marketing Sorular ve Yanıtlar ve Ortalama Yasası'nı çok güzel işlemiş arkadaşlar. Tavsiye ederim bu kitabı alıp okumanızı. Ortalama Yasası. Süper.